Selahattin kardeş, bin dokuz yüz doksan dörtte şeker hastası oldum. Annem de vardı. Ailede bende de çıktı. Ve iki bin yirmiye kadar bu sürede devam ettim şeker. Şeker durumunda e, kilo aldım. yüz dokuz nokta altı kilo oldum. Ve bir karar verdim. E, oturduğumda, yemek yediğimde uyuyordum. Arkadaşlarla oturduğumda uykum geliyordu. Ve arabayla giderken gidemiyordum. Kırmızı ışık veya değişik bir şeylere durduğumda yine uykum geliyordu. Bir yere çekiyordum. Ve şimdi ise çok şükür iyiyim. Ee, şekerlerim dört yüze kadar çıkıyordu. Şimdi şu anda yüz on, yüz altı ve yüz otuz beş arasında devam ediyor. Vücudumda bir rahatlık oldu kilo kaybından sonra. Ameliyattan önce insülin kullanıyordum. E, tabii ki insülin kullandığımda yüz yirmi miligram kullanıyordum. üç öğün, kırk miligram. E, bunu ameliyattan sonra kestim. Hiçbir ilaç kullanmadım. Ameliyat olmasalar da gelsinler, bir görüşme yapsınlar, tahlil sonuçlarını alsınlar. Yani hocamız bize verdiği cesaretle, e, tabii biz iki bin on dörtte olsaydık daha bir başkaydı. altı sene daha bunu çektik. E, ve ta-, tabii vücuttan bazı kayıplarımız oluyor. E, bu kayıplarımız şimdi düzeldi. Görme olsun, değişik şeyler olsun. E, şu anda uyku düzenlerim düzgün. İstediğim şekilde yürüyebiliyorum. Eskiden bir kat, iki kat çıktığımda, merdiven çıktığımda rahatsız oluyordum. Şimdi beş kat, altı kat çıkabiliyorum. İnebiliyorum. Ve rahatım. Şükür Allah'a. Tüm herkese tavsiye ederim.